Gönül hayalle avunup vuslata meyletmez. Gönül dışında bir yar olduğunu aşık hayal etmez. Hakikat ehli kendini güzellik ve cemale kaptırmamalı. Gerçek aşk asla bir kusur kabul etmez. Kamil aşk isteyen şekil güzelliğinden sakınır. Çünkü şekle bağlanmak aşığı olgunluk sahibi etmez. Şekilcilik aşk ehlinin cehaletine delildir. Halbuki akıllı olan bir gün ayrılınacak olanla birleşmez. Dost gönülde yerleşse, gözde niçin dolaşsın? Muhabbet sabit olsa, öz mekanından göçüp gitmez. Gönül levhası masiva lekesinden daima beri olmalı. Tevhid ehli olan, idrak sayfasına zülüften ve benden nakış çekmez. Mana ehli, şekil için iradesini kaybetmez asla. Hakikat cevherini mecaz cahilliğine çiğnetmez. Gönül ehli olan, suret ehlinin hilesine bağlanmaz. Fuzuli ise bağlanmıştır. Demek ki hali idrak etmez.